Efendim selamünaleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi tıraş olmaya gidiyorum. Direkt berberde de açabilirdim ama önce izin almam lazım şimdi berberden. Diyeceğim, çekebilir miyim? <laughs> Şimdi arkadaşlar burası köy yeri. Tatil köyü tamam bu taraf ama tatil köyün içinde yok bu. Etraftaki civar köyde var. Bir tane berber. Google Map'ten buldum berberi, aradım. Şimdi burada şaşırılacak çok şey gördüm ben kendimce. Buradakilere doğal gelebilir bu ya da size normal gelebilir ama ben şaşırdığım şeyi söyleyeyim. Birincisi, köyde berber var. Köy çok büyük bir köy değil. Salonu çok güzel. İnternetten gördüğüm kadarıyla. Bir de koşuyorum da geç kaldım vallahi. Aradım. Dedim ki ben 10 dakika gecikiyorum. Video editliyordum. Bundan önceki 2, 3, 4 önceki izlediğiniz videoyu editlerken artık. Bir baktım saat 11.01, 11'de randevum var. İçeri giremedim akşam gene. Orası da kapalıydı. Arabayla, arabayı bizim bildiğim plaka okumuyor sistem. Neyse. Biraz koştum da o yüzden soğuk soğuk aldım. Zaten normalde de soğuk soğuk alıyorum şişman olunca. Köyde berber olmasına mı şaşırayım? Berberi Google Map'te bulmama mı şaşırayım? Onun Google Map'te web sitesi olduğunu görmeme mi şaşırayım? Web sitesinden online rezervasyon yapıldığına mı şaşırayım? Şaşırayım, şaşırayım. O yanayım da. Bayağı şaşırılacak bir şey var ya. Enteresan vallahi, değişime gitti yani. Normalde köy yerinde berber olmaz. Oldu diyelim, niye web sayfası olsun? Hadi web sayfası var diyelim, birkaç bilgi falan yazar, fiyat yazar. Adamların online appointment sistemi var. Uçmuşlar ya. Neyse ben oraya baktım, farklı zamanlar vardı orada. Saat 2'den sonra seçiliyordu. Ben telefonla aradım. Dedim ben erkeni alabilir miyim diye. Okey dediler. Saat 11'e randevumu aldım ve geç kaldım. Şimdi hemen gidiyorum. Araba şurada. Arabaya atlayıp gideyim. Şu saçlardan bir kurtulalım artık. Berberler kapalıydı. Anca açıldı. Ya. Not good. Ah, okay.
Do you want coffee or tea?
Oh, no, thank you.
No?
<laughs> No. I'm gonna wear a mask, so. <laughs>
Yes. Yeah, okay, but
Isn't it hard to cut like this with the mask, or should I take it off now? Or
when I come by the ears, then you can put it off.
okay. Okay, then you can arrange it. Okay, no problem.
How do you want
So, like usual, normally men's do.
the haircut?
Here is short and here is a bit longer, but I really want short.
Yes?
I mean, I don't know, 2 millimeters, 3 millimeters, however you like, but really short.
On the... Okay. Is this okay so?
Yeah, it's okay. Not too tight. Yeah.
Are we recording now?
Yeah. If you are okay. Yeah, like this. Okay. Evet arkadaşlar, başlıyoruz tıraşa. Hadi bakalım.
This is long. This has to be long.
Yeah, it's very long. Yeah.
Longer.
Yeah. But I don't want too long. Just maybe, I don't know, 2-3 centimeters would be.
Mm-hmm.
Okay, that's great.
Like this?
Way shorter.
Very short.
Yeah.
Or
Yeah, more down, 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 down. Yeah, yeah, something like this, yeah.
and how do you find me?
Ah, from Google Maps.
Okay. Yeah, the first name.
I Yeah, I've searched by a hairdresser, and there's one here and one in the other place. It's in Aalst. It's there.
Aalst, yes.
I don't know.
There are three haircutters here in the village.
Three here, yeah. I couldn't find their website, so I found your website, and then I found your telephone number.
Ah, yes.
There was online appointment, but I could only choose from 2 p.m.
Yes.
So I decided to call you instead.
Ah, yeah, it's okay.
Maybe there is a free time in the morning and stuff. I was lucky.
There are many people who makes an appointment online, sometimes in the middle of the night.
Yeah. <laughs> Yeah. Oh my God.
But it's 24 hours to book.
Oh, okay. So how is the business after the lockdown ends? Is it good? I mean, is it busy?
Now, at the moment, it's good.
Yeah, it's good. Nice. Finally.
Yeah.
You have been closed for almost 2 months, right? One month?
1 month.
1 month exactly, yeah.
Yeah.
This is good. I don't have any hair anyways, so it's <laughs> coming off. <laughs> I'm losing hair.
Yes, I see. It's a pity, but yeah, it is what it is.
Yeah, it is what it is. Nowadays, a lot of stress and everything, it falls off even quicker.
Yeah. Yeah. Mm. Are you are an influencer
Yeah.
by job
No, actually,
or in the free days or
like it's like a hobby.
a hobby? Yes, I guess.
Yeah, YouTube is my hobby. It's not like a job. But I love it. I love to talk to people and like, you know, sharing stuff.
Hmm.
Now I used to be in Japan and sharing a lot of videos from there. Now it's a good reason to share from here too. It's like a comparison between Japan and Netherlands.
Hmm.
It's quite good. I mean, interacting with people, over 300,000 people, so it's okay.
So
Is it okay if I talk to them? And by the way, so I will talk in Turkish. <laughs>
Yes, it's okay.
Evet arkadaşlar, geldik berbere. Şimdi köyde olmasına rağmen çok güzel. Yeri güzel. Büyük bir evin arka tarafında. Salon oldukça güzel, temiz. Siyah ağırlıklı. Ablamız kendi çalışıyor herhalde. Bayağı bir yoğun dedi lockdown'dan sonra. Bir ay lockdown olmuştu. Ondan sonrasında yoğun dedi. Böyle sevecenler, sıcakkanlılar, bayağı bayağı insanlar yani. 10 dakika geç kaldım, problem etmedi. Problem edilmez zaten de. Öyle. Sevdim. Güzel bir şey var. Atmosferi var. Randevu aldığı için öyle başka insan da yok. Gördüğünüz gibi sadece ben varım. Öyle. Kulak civarına gelince maskeyi çıkartacağız dedi. Maskeliyiz. Maskeli olmakta fayda var. Bu kadar yaygınken virüs, maske iyidir. Şimdi erkekler benim ne dediğimi anlayacaktır. Bayanın traş etmesi ayrı iyi, kötü değil. Gayet güzel. Niye kötü olsun? Kadınlar gayet de güzel yapıyorlar. Daha detaylı yapıyorlar belki de. Ayrıca kolu rahatsız eden bir durum yok. <laughs> Siz anladınız beni. Gayet mantıklı, güzel. Kadın berber istiyoruz falan diye <laughs> hashtag açıyormuşuz. Bakalım o geçiş yerlerini güzel yapabilecek mi? Çok da önemli değil zaten, saçımız yok ki. Güzel yapsa ne, güzel yapmasa ne geçiş yerini. Zaten saç yok. Biraz daha fazla dökülürse herhalde ektiririz. <laughs> Ön taraflar biraz daha açılırsa. Daha ne kadar açılacak bilmiyorum ama kelim zaten. Temizlik ve temizliğe dikkat etmesi öyle çok değil. Çok yok yani, Japonya'daki gibi yok. Nasıl temizleyecek bilmiyorum. Burada suction da yok şeydeki gibi. Japonya'da vardı ya hani bir tane nedir o? Elektrik süpürgesi gibi çekiyordu. Tabii ki daha lüks dükkanlarda, başka şehir merkezlerinde falan o tarz şeyler olabilir. Ama burada köy yerindeyiz. Buna şükür arkadaşlar. Gayet de güzel yapıyor. Şeyi köy yerine göre değerlendirmek lazım. Yani bir önceki Japonya'daki, bir önceki derken 3-4 sene önceki videoyla onu değerlendirmek çok bir mantığı yok. Bu bulunduğum yere göre 10 numara. Ben burada berber bulduğuma dua ettim. Umut abiye sordum. Den Haag'da var da dedi. Dolular hep dedi. <laughs> Oraya da rezervasyona gitmek lazım dedi ama hep dolular dedi. O yüzden buradan oraya traş olmaya gideceğim de köyde bulunanla idare ediyoruz demeyeyim. Gayet güzel yapıyor zaten.
What did you tell the people in Turkish?
In Turkish, I said I'm very surprised to find a hairdresser in the village. And also the hairdresser had website and stuff, <laughs> online appointment stuff.
Okay.
Inside was pretty good designed here, mostly black, which I like.
Okay.
So yeah, what else? So I made one comparison between Japan and Netherlands. I mean, not it's not like a country comparison, but the one I had in the video I took before.
Mm-hmm.
So there was this machine from the top. It's like a vacuum cleaner.
Yeah.
The guy pulls it down and cleans the head after it's finished.
Mm-hmm.
But you know, it's city center and it's different opportunities there.
Mm-hmm.
Here, I don't know. For example, how do you clean the rest of the hair when it is done? I don't know. We will see. <laughs> I mean, there are different machines, yeah, definitely in Japan. I never seen them in Turkey either.
Machines?
Yeah, like a vacuum cleaner machine. The guy pulls it down and cleans the head after it's finished.
Yes. Oh, okay.
Different, right?
I never heard about it.
Yeah. So after the haircut, so it's like super clean.
Yes?
You don't need to take a shower. It's like that clean.
Yeah, okay. Okay, yeah. I understand. Yeah, that's not in the Netherlands. Are you cut by a barber in the Netherlands?
No, not yet. This is my first time.
Not yet. Ah,
You are the first one.
that you have to do. It's another.
I mean, having the like a hairdresser here in the village is like perfect opportunity for me. It's like I wasn't expecting actually.
Mm-hmm. Okay.
So it's perfect. Usturayla alıyor uçlarını.
Sorry?
No, I was talking to them.
Oh, sorry.
Yeah. So I never seen this too. Like now what being used in hair?
This. Oh, this is with a knife. Yeah, to make the points
Sharper? Not sharp.
thinner, thinner, thinner.
Thinner. Oh, okay. Uçlarını daha ince yapmak için böyle bıçakla diyor. Alıyorum diyor.
Bir de arkadaşlar önemli bir konu. Biz gördüğünüz gibi İngilizce konuşuyoruz. Ve şimdi geçen Belçika'ya gittiğimde şunu diyenler de oldu. Yani hemen bir yere gelmekle şey mi öğrenilir? Hani Belçika'dakilerin İngilizce konuşmadığı falan filan gibisinden. Orada şehir merkezine gittik. AVM'de çalışan kaç kişiyle irtibata geçtim. Yani irtibatta bulundum. Hiçbir İngilizce konuşmuyordu. Hollanda'nın bir köyünde kuaför ablamız da İngilizce konuştuk. Komple yani. Mükemmel olmasına gerek yok. Benim İngilizcem de kötü zaten. Ama gördüğünüz gibi bütün işimizi halledebildik. Hayatımda ilk defa görüyorum bu bıçak olayını. Kafamı sürtüyor.
Softer, making softer between.
Okay. Softer transition, eh?
Yes.
Geçişi biraz daha yumuşak yapmak için diyor. Böyle yapıyorum diyor. Ama güzel masaj yapıyor bıçak. Uzun zamandır da bu kadar kısa saçım olmamıştı herhalde. Okay.
Do you wear it like this or
It doesn't matter. Yeah, random.
how?
Random. <laughs> Yeah, it's just, yeah, it doesn't matter.
Random. Okay. Okay.
Yeah, something like this.
Little bit transition.
Okay.
Kijken.
They don't look equal, do they?
Yes, I see.
Okay. This is okay.
It's okay.
Yeah, this is not necessary. Yeah.
Okay. I think every haircutter has his own
Style.
style and work method. Do you know what I mean?
Yeah, exactly.
I am control, control, control.
Check and check and check again and again.
Yes, check, check, double check.
<laughs> Herkesin bir çalışma stili vardır. Ben de genelde tekrar tekrar kontrol ederim diyor. O yüzden şu an 76. kez kafamın üstünden geçiyor.
Do you want gel or something?
No.
No? Natural.
Yeah.
Okay. Alsjeblieft.
Thank you very much.
Oh. <laughs>
All right. Nice.
Do I need to take the phone and...
Oh, it's okay.
No? Okay.
It's okay. Evet arkadaşlar.
Met Anja, goedemorgen.
Buralarım ilk defa usturayla alındı. Şurası şöyle olsaydı biraz daha iyiydi ama düz kesti. Ensem de ilk defa usturayla alındı. Daha önce hiç kullanmamıştım.
Nee, ik heb helemaal vol.
Sormadı, direkt götürünce bıçak da onda bir şey diyemezsin şimdi tabii.
Oh, wacht, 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 wacht. 5 uur, 5:30.
<laughs> Diyorsun ki kes tamam, neyse, boynumu vurmasındansa saçımızı kesmesi iyidir.
Ja.
Neyse, bence fena olmadı.
En jouw naam?
Şöyle bir döneyim.
Ach, Hans, dat is goed, jongen. Nee, 5:30, want normaal ben ik tussen 5 en 6 dicht.
Kedimi de siz bakın. Evet, şimdi ödemeyi yapacağım.
Op donderdag. Nou, wij knippen stiekem tot 6 uur door.
Bakalım ne kadarmış. Bilmiyorum ki ya. Geldik buraya.
We willen vanavond ook niet mogen.
150 de dese yapacak bir şey yok. Şu an çok geç oldu.
Dus en dan heb ik 5:30 nog over, ja.
Sormak için. Bakalım. Ne kadar ödeyeceğiz?
Nou, zie ik jou, Hans.
Test. Evet, kaydediyormuş.
Joe. Ja.
So how much do we pay?
24, please.
24. Okay, I have 25 here.
Thank you.
Thank you very much.
Alsjeblieft.
Hi. Thank you all.
Jij ook bedankt.
<laughs> Evet arkadaşlar. Alalım. Sizi gidelim.
Kan ik het ergens op zien?
Huh?
Can I see it some?
Yeah. Is it okay if I send the link to the email address on the website?
Yes, okay.
Okay, then I will send the link. Thank you.
Okay, thank you very much. Bye bye.
Thank you very much. Bye bye. Evet. Muazzam bir yerde, köy yerinde arkadaşlar. Şöyle. Arabaya geldim. Büyük bir evin arkasında. Ev şurada yukarıda. Böyle arkasına geliyorsunuz. Burada da dükkan. Nasıl? Bence güzel ya. Bunu da bir yıkasak artık iyi olacak. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Fena değil. Süresi biraz uzundu. Dediğim gibi ilk defa kullanılan şeyler olmuş oldu. Bende de denemiş olduk bunları. <laughs> Şeyim nerede? Arabanın anahtarı yok. Çantadaymış. Yani bir tek şu ön tarafı, yan tarafını yani. Orayı dümdüz geldi öyle aşağıya. Saç ektirmişim gibi duruyor şimdi. <laughs> Orası haricinde bir sıkıntı yok bence. Yani kısa saç işte, ne olacak. Dokunmamam lazımdı. Hemen şimdi suya atlamam lazım. Şurada nehir var yakında. Suya atlayayım da saçlarımı bir yıkayayım. Neyse. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere efendim.